Yap oyununu ve bırak Talya. Ama bak aşağı doğru değil, böyle sırt üstü bırakabilirsen.
Bence sen de orada ol.
Sen de,
Sen de orada ol. Gözükmüyor zaten.
Evet ya, böyle iki üç kişi falan dursun.
Bana tersimi o, sen geç. Evet, evet görünmüyor.
Tamam, tamam.
Abi atacağım kendimi.
At.
Vallahi güvenerek atacağım.
At.
Üç, iki, Talya. Bütün oyunlarını yap, tamam mı?
Bayılma bayılma.
Ama işte kötüleştin, hop gittin.
Kötüleşme.
Hocam tansiyonum düştü ve bayıldım değil mi?
Evet.
Kaymadım yani.
Evet.
Tamam.
Yok, tansiyon düşme.
İki, bir, kayıt. Son basamaktan buraya çıkar gibi yap. Son basamak.
Alttan
Ha, evet.
Boşluktan ekrana gireceğim.
Üç, iki, bir, kayıt. Çok iyiydin. Aferin kız sana.
Teşekkür ediyorum abilerim. Artı partnerim.
Evet. Talya'cığım gel şimdi. detaylı.
Evet, el.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sonra ne oluyor? Bak tek elle yap, onunla yap. Yap sonra şimdi baktın, baktın.
İmdat!
Daha yatma, hiç yatma.
İmdat!
Bak şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Diğer elini yap şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun? Bırak beni!
Beti, Beti.
İmdat! İmdat!
Gibi sen de üstüne doğru gidersin. Şöyle.
Tuttuğu anda refleks olarak ellerin buraya gelir senin.
Elin. Bir yap abla.
Senin elin.
Doğru söylüyor.
Bunu yap.
Şuralar tutabilirsin mesela. Şöyle bir yap yine yap.
Şöyle yapacağım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hemen,
Oğlum ne yapıyorsun? Bırak Oğlum ben annenim oğlum annenim ben annenim.
Diğer elinle yap şimdi yine. Evet, çok güzel bence. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok hocam. Sadece o geldi aklıma da.
Tamam. Yok, çok doğru bir nokta o.
İyidir değil mi?
Rahat olsun.
Yok, şurayı
Sen bak, sen şu burayı şey yapmazsın da şurayı böyle yaparsan, elini titretirsen şuraya güç yapma, burayı yap, o algı olur.
Aynen. Anladım.
Sen de zaten çırpınırsın. Onu çırpınmazsın.
Yakında buraya çarpacağız abi.
Yakında ayrı planlar yapacağım oraya. Burada genelini alalım. Çat diye orada yakın bir planla şey yapacağız.
Görmüyorsun ki sen
Tamam ama yani.
Duygu vermeye çalışıyorum, gidiyor işte, istemsiz oldu, özür dilerim.
Tamam hadi.
Tamam, toparlayacağım şimdi.
Evet. Buyurun.
Odaklanıyorum. Sana bakmayacağım.
Bir kez daha.
Sana bak. Gözlerini kapatır mısın lütfen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.